Ben buna sıkmıyorsam sahibine olan saygımdandır.
Ama sen bir üslubunu düzelt. Amerikalılar bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor.
Senin adamların böyle gafil oldukça bizim birbirimize düşmemiz için Amerikalılara gerek yok.
Gaflet mazur görülebilir. Ama senin buraya gelip belgeleri almaya çalışman hainlikti. Dua et kafana sıkmadım.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Sen benim ofisimi talan etmeye mi geldin?
Birinin emanete sahip olması lazımdı.
Biz emaneti sahiplenmeyiz. Emaneti koruruz.
24 saatiniz var. Ferman gelmezse ben buraya tekrar geleceğim. Ama bu defa konuşmaya değil ha.
Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış, sordum.
24 saat sonra ben fermanı almış olacağım. Ama sen sakın buraya gelme.
Komşularda kalmamış.
Çünkü benimle böyle konuşmaya devam edersen bundan sonra ağzından kelimeler yerine dişlerin dökülür.
Da saf almış. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta DJ. Sahnede büyülerim.